Cennet Çayırları'nda Yeni Bir Moda. Cennet Çayırları'na Doğa Parkı'nda yepyeni bir oyun modaydı. Kart koleksiyonu. Penguenler yüz kartın tamamını toplamıştı. Zuri'nin ise üç kartı vardı. İkisi birbirinin aynısı olsa da Zuri kartlarından çok memnundu. Kartlarını çite asıp hayranlıkla baktı. Hangi sırayla asmanın daha iyi olacağına tam karar verememişti. O yüzden durmadan yerlerini değiştiriyordu. Zuri'nin en yakın arkadaşı Babu'nun ise tek bir kartı vardı ama en nadir bulunan kartlardan biriydi. Babu bu kartlarla ne yapılıyor diye sordu Zuri'ye. Bu sorunun cevabını Zuri de bilmiyordu. Birlikte çeşitli şeyler denediler. Önce kartlardan kule yaptılar. Ama sadece dört kartları vardı ve kule yapmak için yeterli değildi. Sonra kartları bir albüme yerleştirmeyi denediler. Ama sadece dört kartla albüm çok boş görünüyordu. Sanırım biraz daha kart toplamaya çalışmalıyız dedi Zuri. Babu bunun iyi bir fikir olduğundan emin değildi. Benimki böyle tek başına da çok güzel, çok nadir bulunan bir kart dedi. Hmm, tamam ama sanırım ben yine de arayacağım dedi Zuri. Zuri çöpü iyice karıştırmış ve çabalarının sonucunda bir tane kart bulabilmişti. Kart biraz pislenmişti ama güzelce temizleyince sorun kalmamıştı. Zuri kart aramaya devam ederken Tamtam'la karşılaştı. Selam, ne yapıyorsun Tamtam? Kart arıyorum dedi Tamtam. Koleksiyonumu tamamlamak istiyorum. Ben de öyle dedi Zuri. Hey, bir fikrim var. Neden kartlarımızı birleştirmiyoruz? Tamtam bu fikri çok beğenmişti. Poppy de öyle. Süslü ve Bobo da. Çıtır da onlara katılmıştı. Kartları birleştirince koleksiyonun doksan dokuz parçası bir araya gelmişti. Ve tabii bazı kartlardan çok sayıda vardı. Şimdi doksan dokuz kartla yapabilecekleri pek çok şey vardı. Kartlarıyla Cennet Çayırları Doğa Parkı'ndaki en yüksek kuleyi inşa ettiler. Hep birlikte bil bakalım kim oynadılar. Ama albümü tamamlamak için bir karta daha ihtiyaçları vardı. Sanırım aradığınız kart bende dedi Babu çekingen bir sesle. Ben de size katılabilir miyim? Hep bir ağızdan elbette dediler. Babu kartını Zuri'ye verdi ve kartı albüme yerleştirdiler. Harika görünüyor dedi Babu tamamlanan albümü görünce. Haydi albümümüzü penguenlere gösterelim dedi Zuri. Penguenlerin yanına gittiklerinde onlara misket oynarken buldular. Belli ki Cennet Çayırları Doğa Parkı'nda artık yepyeni bir oyun modaydı.
Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Farklı hikayelerde, farklı masallarda görüşmek üzere.